Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şimdi biz bugün Asya'nın deniz kızını yıkayacağız.
Şampiyon sünger su.
Evet ve deniz kızı. Göster bakalım annem deniz kızını da.
Evet.
Asya'nın, evet, böyle pembe saçlı Asya'nın böyle şöyle göster anneciğim.
Saçlarım da.
Şöyle çok tatlı bir deniz kızı var ve galiba çok kirlenmiş. Değil mi anneciğim?
Ben bisküvinin kovasına koydum, kilitlendi.
Asya bunları bisküvinin içine atmış, kirlenmiş. Hadi bunu yıkayalım, al bakalım. Hadi suyun içinde biraz yüzdür istersen. Ne dersin? Deniz kızları suda yüzmeyi sever değil mi?
Yazıyorum.
At bakalım.
<laughs> Çok güzel.
Vay! <laughs> Deniz kızı bak süzüle süzüle yüzüyor. Hop hop. Koy bakayım kendi kendine bir süzülsün. <laughs> İçine koy. Heh, öyle yüzsün bakalım. Dur bakalım. Bırak bir. Şöyle yüzsün kendi kendine. Bakalım hareket edecek mi? Dalga. Dalga yapsam böyle böyle böyle. Dalgalandır suyu. Bak gördün mü? Batmıyor. Suyun üstünde yüzüyor. Çok tatlı.
Gözünü su kaçıyor.
Sen suyun içine mi bastırdın deniz kızını? Güzelce ne yüzsün bakalım annem.
Sulayı.
Deniz kızları suda mı yaşarlar?
Hı hı.
<laughs> Ama
Balıklar da suda yaşarlar.
evet, ama gerçekten deniz kızı diye bir şey yok anneciğim, tamam mı? Çizgi filmlerde olur.
İşte bu da deniz kızı.
Evet. Oyuncak deniz kızımız.
Arkadaşlar ben bunu nereden aldım biliyor musunuz? Ben bunu kızın marketinden aldım.
Evet, Asya bunu gaz aldığımız yani benzinlikçinin marketinden aldı arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Şimdi artık cıp cıp yapma zamanı.
Hadi o zaman onu yıkamaya başlayabilirsin. Hadi bakalım. Şöyle oturayım bakalım. Ay devriliyor bu kız ya. <laughs>
O zaman arkadaşlar bakın ben deniz kızımı cıp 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 yapıyorum.
Asya cıp cıp yaptırıyor. Hep Asya mı yapacak? Biraz da deniz kızı cıp cıp yapsın değil mi? Oy. <laughs>
Az daha bizi ıslatacaktı.
Bir şey olmaz kız, serinleriz, güzel olur işte.
Ama ben formamı çok seviyorum.
Islanmasın mı forman? O zaman dikkatli oyna, tamam mı anneciğim? Islanırsa da bir şey olmaz canım. Kurur gider hemen. Hava çok sıcak.
Yok birazdan.
Birazcık daha yüzdür sonra şampuanla, tamam mı? Deniz kızına. Temiz temiz olsun.
Deniz kızının kafasını köpüklerken o da gözünü kapatsın.
Kaçar mı gözünü?
Evet.
Ama anneciğim bebek şampuanıyla yıkayacağız ya, bebek şampuanı göz yakmaz.
Ya büyük şampuan kullanırken gözümüzü yakar.
Evet, bebekken büyük şampuanlar kullanamayız. Dediğin gibi gözümüz yanar ama bu bebek şampuanı göz yakmaz.
Hı hı.
Senin kullandığın şampuan annem.
Bakın arkadaşlar, bunun üstünde şaşkın ördek var.
<laughs>
<laughs> Şaşkın ördek.
Şaşkın ördek.
Aa, deniz kızı doymuş suda.
Evet, yüzüyor suda, bence çok güzel serinledi.
Cup cup cup
Oy.
cup. <laughs> Formam güzel mi?
<laughs>
Babamınkinden aynısı.
Forman mı?
Hı hı.
Güzel anneciğim. Sen hangi takımlısın söyle bakayım. Formanda ne var?
Kartal.
Kartal mı? İyi hadi bakalım.
Bakın arkadaşlar, benim formamda kartal var.
Kartal ol.
Hop atladı.
Atladı. Ay ellere bak. <laughs>
<laughs>
Sen bunun annesi misin yoksa? Bıdı bıdı yaptırıyorsun.
Evet.
Aa, Asya pembe deniz kızının annesiymiş.
Şöyle döndüreyim.
Ay kızın başı döndü be.
Yok.
<laughs>
<laughs> Oyuncak ya başı dönmez.
Oyuncak tabii ki anneciğim.
Başı dönmez.
Evet, ben sadece şakacıktan söyledim. Evet Asya'cığım, artık çok yüzdü bence. Biraz da artık yıkayalım. Ne dersin? Köpük köpük yapalım suyu. Ben suya sıkayım mı? Sen şöyle köpürt elinle.
Hayır.
Neden?
Ben süngere sıkacağım.
Süngere mi? Süngerle mi yıkayacaksın bebeği?
Hı hı.
İnanamıyorum. Sıkabildin mi?
Hı hı, bak.
<laughs> Sıkmış vallahi. O da oyuncak sünger zaten arkadaşlar. Ay.
Deniz kızı.
Vücudunu yıka süngerle anneciğim. Vücudunu yıka. Heh. Evet, kollarını falan yıka. Sırtını yıka. Ay bu kız tertemiz yapacak bu deniz kızını ya. Değil mi?
Saçlarını da.
Saçlarını mı yapacaksın? İyi hadi bakalım. Yavaş yavaş yap, saçları karışmasın. Tamam mı annem?
Hı hı.
Oh, telin çok güzel kokuyor ya.
Evet. Bence de.
Güzel güzel yıka bakalım. Aferin sana.
Ay yüzünü de yıkıyor.
Yüzünde.
<laughs>
Deniz kızı hiç korkma.
Gözün yanmaz.
Gözün yapmaz bu çünkü derin.
Evet, bu Delin bebek şampuanı. Gözün yanmaz.
Hı hı.
Bak o da korkmuyor bak. Çok mutlu yıkandığı için bence.
Benim bak sen benim saçlarımı köpük köpük yaparken ben de böyle polis arabası gibi ağlıyordum, ambulans gibi ağlıyordum.
Evet anneciğim, ben senin saçlarını yıkarken sen ağlıyorsun. Niye ağlıyorsun bilmiyorum.
Çünkü gözüm yakay.
Ama yakmıyor değil mi?
Hı.
Sen yakacak diye korkuyorsun. O yüzden ağlıyorsun. Ama yakmıyor.
Üstünde ya ne olmuş?
Mahvolmuş. Çok mu kirletmiş annem? Neyse şimdi yıkandıktan sonra tertemiz olacak.
Suyun içinde.
Hı, suyun içine sok sen şimdi onu. Güzelce bir yıka bakalım. Oh, çok da güzel koktu şampuanı da. Mis gibi bir deniz kızı olacak. Hı. Bırak istersen yanına şeyi, süngeri.
Köpürtün köpürtün.
<laughs> Ay ay nasıl dalgalanıyor içinde, gördün mü? Bak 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 bak, çok mutlu Asya. Suya girdiğin için ne kadar mutlu.
Köpürtün köpürt.
Birazcık daha köpürt istersen anneciğim. Birazcık daha köpük sıkabilirsin. Hangi kısmını sık biliyor musun köpüğü? Pembe kısmını sık, daha çok köpürür. Bence bir dene. Hı. Evet, sık bakalım ona. Aferin sana. Yeterli. Evet, şimdi
Anne bu kırmızı.
kırmızı mı? Pembe değil mi?
Yok.
Evet, kırmızıymış. Şöyle köpürt sık böyle şeyi, süngeri. Şöyle elimizle yapalım bakalım birazcık.
Birazcık daha sıkmak istiyorum.
Sık bakalım hadi. Şöyle benim elime de sık birazcık. Ben suyu köpürteyim. Tamam, yeterli oldu. Ben
Ben de kendi elime sıkayım.
şöyle suyu köpürtelim. Biraz deniz kızı şöyle köpüklü suda yüzsün ya.
Ben de
Sen de yap. Bak köpürmeye başladı. Gördün mü?
daha çok eğlenceli değil mi deniz kızı?
Çok eğlenceli, çok eğlenceli. Oley. <laughs>
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli. Yüzüm köpük olmuş bak. <laughs> Şöyle ben birazcık daha şöyle yapayım.
Gözün yandı mı deniz kızı?
Hayır, yanmıyor.
Çünkü bu Dalin bebek şampiyonu.
Evet. Asya bakar mısın nasıl köpürdü? Çok güzel oldu. Hadi yüzdür bakalım, içine atsana be.
At bakalım içine. Wow, çok güzel görünüyor. Şöyle bir fotoğrafını çekebilir miyim deniz kızının? Sen ellerini çek. Anneciğim. Ellerini çek fıstığım, kenara al. Şöyle bir fotoğrafını çekeyim. Bekle bakalım. Ay çok tatlı. Al bakalım anneciğim hadi. Yüzdür bakalım onu. Biraz daha şöyle sallayalım. Dalga yapalım. Ay görünmüyor köpükten. <laughs>
Ben biraz daha elime köpük sıkmak istiyorum.
Tamam anneciğim ama bu kadarcık yeter, tamam mı? Çok da fazla sıkmayalım.
Niye?
Bu sefer deniz kızı görünmez köpükten ya. Altında kalır. Heh, öyle yıkasan birazcık daha. Anneciğim sen şimdi deniz kızını yıkamaya devam et. Ben de videomuzu kapatıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Ben yoktan. Bye.